Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Battle Brothers oynayacağız. Battle Brothers'ta en son burada kalmıştık. Bir tane Goblin mekanını yok etmiştik. Şimdi bir tane barbar yerini yok edeceğiz. Sonra Tal'a doğru seyahat edeceğiz ve paramızı alacağız. Bir de bir tane ana görev seçmiştik. Bir tane eşya bulacağız. Efsanevi eşya bulacağız. Yani ya bir tane kamptan düşüreceğiz, ya bir tane kaleden ya da şehirden satın alacağız. Yani o şeyde tavernlerde ne oluyor? <laughs> Hanlarda bir tane hancı var ya. Ona soruyoruz ve o item'ın yerini söylüyor. Öyle. Ona soracağız. Bu sayede arayacağız onu. Zaten bir tane famed eşyamız var ama onu saymadı görev. Yani şunun başlığı, Haribert'in başlığı. Hatırlarsınız en son Lorki miydi? Lorki diye birini kesmiştik. Barbar Lorki. Ne yapalım, öne mi çıkalım? Gece de almasaydık keşke. Tamamdır. Şöyle gelelim. O kadar güçlü barbarlar değil bunlar. Sadece yağmalamak için girdim. Yani para için, yemek için falan. Şöyle gelelim, merkezi getirdik. Mızrak atıyorlar. Bizim Donbert geride kalacak. Anki girebilir de Donbert girmesin. Donbert'i keserler. Bak bizim zırha geldi ama hasar almadık. Çünkü bir şey üretmiştik en son. Bir tane Unhold'un derisinden, bir devin derisinden çok önemli bir zırh üretmiştik. Bu sayede hasar almıyoruz. O zırh sayesinde. Şöyle gel. Sen şöyle geri git. Şöyle köpeği çıkar. Güzel. Köpek yedi ya Barbara. Sen şöyle gel, tut onu. Güzel. Köpeğe vurmadı. Oo. Köpekle tutalım şunu. Zırhı var zaten köpeğin. Ölmez o köpek.
Güzel. Birini aldık. Şöyle gelsem mi? Gel. Şöyle geldik. Güzel. Onu istediğin kadar sık. Hem az hasar oluyor. Güzel. Barbar'ı tek başına kesen Ritter. Daha vuramadı bizim Tail. Ve ölecek. Kanamasını kesebilir miyiz acaba onun? Normalde hiç kesemiyoruz ya. İnşallah kesebiliriz. Çıkar sen de köpeği. O köpek ölmez bu arada. Bizim adama sıktı. Güzel. Güzel. Ya nasıl ya? Şöyle yapalım. Tamamdır. Şöyle korkuyu verdik adamlara. Sen de çıkart köpeği. Güzel. Şuna sıra gelmemesi iyi. Yani gelecek ama. İnşallah ölmez be kanamadan. Ama ölecek gibi böyle. Ah be. Böyle köpekler çok işe yarıyor ya. Savaşı bize kazandırmıştı o Goblin savaşını. Güzel. Vuramadı. Güzel. Köpek aldı onu da. İyi loot aldık. Biraz da yemek. 20 birim yemek aldık. Bu işimize gelecek.
Böyle şöyle yapalım. Şu zehri bizim okçuya verelim. Zor durumda kullanırız. Şöyle. Artı 4 atak mı veriyor? Ha, 4 tur boyunca 4 atak veren bilmiyorum. Anlamadım. Bize bir şey daha vardı. Yok. Tamam, bunların hepsi olacak. Hala gidelim. 3640 altınımızı da alalım. Burada büyük bir ordu var. Ayak izlerini gördük az önce. Gitmeyelim ama oraya. Gerek yok. Onlar bizim ayağımıza geldi. <laughs> Buradalar. 5 dev mi? Kesemem. Ama kesebilirim. Bizi takip ediyorlar. Bekle, 3600'ümüzü alalım. Şöyle girelim bir de. Şimdi savaş vaktidir. Evet, 5 tane devle kapışacağız. Şöyle satalım hepsini. 1000 mi oldu para o? 10.000 oldu. Güzel. 10.000 paramız var. Bir de Unhold kemikleri gelse var ya, çok güzel olur. O Unhold kemikleriyle şimdi neler yaparız. Bir de yemek alalım şöyle. Şimdi burada bir şey taverna yok. Evet. Kafa zırhı vermiyor ama. Yok, vermiyorsun. Adamların zırhçısına bak ya. Bu nasıl zırhçı? Taksidermist? Yok. Green skinlerle savaş diyor. Alırız be. O kadar şey değil. Zaten kaçmak istesek kaçarız. Okey. İyi ki doğru zamanda save almış. Kaç dakika var? Evet. 9 dakika olmuş video. 5 tane 5 tane yeti bu arada bunlar. Hepsi mi yeti yoksa? Evet.
Kullan zehri, gözün seveyim. İşte bu. Zehri uyguladık. Zehir bir de onun şeyini kısıyor. Action point'ini kısıyor. Yani savaş puanını kısıyor. Bu yüzden iyi. Şimdi şöyle yapacağız. Herkes bekleyecek. Saldırma yok. Ne saldırması? Herkes bekledi. Bitir turu. Kimsenin saldırmasını istemiyoruz. Evet. Zaten onlar bizim üstümüze gelecek. Geliyorlar da. O iki kişiyi birden sersemletiyor bu. Nasıl yani? Bir dakika, zehir uyguladım. Şunu attık mı zehri? Attık. Şunu at. Şunu at. Güzel. Zehri de attım ona. Zehirli o. Zehirli arkadaşlar, evet. Ama bir tur boyunca mı zehir veriyorsun? Oha ama. Bir tur boyunca ne ya? Adamın zırhını kırdık da zırhını niye var lan bunun? <laughs> Bunun niye zırhı var? Hazır mıyız abi? Gisbert'le Heimrad bunu kesecek. Köpeğiyle beraber. Köpek de ne yapacak sonra? Hadi bakalım. İkili vur oğlum. Of. İşte bu. Şöyle bir vurdun. O okey. Tamam, siz onu alıyorsunuz. Hadi siz onu aldınız 3 kişi. Bir de köpek. Oo. Wow. Helal. Canları yenileniyor bunların. Yaptığı şeye bak ya şunun. Oynayış biçimlerine bak. Aa, at arkaya geç. Çıkar köpeği. Bak bu sizin derinizden ha. Bu zırh. Çok zor olacak bu arada. Overwhelm verdik. Vuramaz. Vurdu. Yani vurdu. Çok güzel. Hiç güzel değil. <laughs> Gerçeği söylemek gerekirse hiç güzel değil. <laughs> Çok mutsuzum şu an. Helal. Korku verdik adama. Nasıl verdiysen artık.
Oğlum siz yaparsınız ha. Tuttunuz oğlum iki kişi hadi. Önce üsttekini ama. Hadi bak elindeki baltaya lan hadi lan. Lan %47 oğlum. Oo. Bütün köpekleri çıkartın. Acil durum. Çok güzel. İşte bu. Tam iki tane ölmek üzere. Kemiğini kırdı bizimkinin. Öldür ya, yapma. Hiç utanma yok. Allah Allah. Şuna bak. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Hadi bakalım. İlkini kestik. Köpek öldü. Köpek öldü. Şunu gidip şunu kessek sonra gelsek buna. Hadi bakalım. Hadi beyler. Bak bazıları ölecek. Bazı insanlarımız maalesef ki ölecek. Bunların kötü adamlar olmasını sağlayalım. Bu sayede yaşayalım. Hadi bakalım. Mesela Hanki ölebilir. Donbert ölebilir. Ama diğerleri. Oh, Matt söylemedi işte. Matt söylese bizim ekibin sağlığı gider. Akıl sağlığı. <laughs> Köpek tut oğlum. Köpek. Evet. Hem köpek öldü hem şey öldü. Evet. Onu vuracak. Aa, atarsa geliyordu. Ata ata ata. <laughs> Konuşamadım. Helal lan. İşte bu. Adamsın. Helal lan. Vurdun, en azından yaşamak istiyorsun. O kadar değil ama. İlkini kesiyoruz. Sen kaçıyorsun. <laughs> Vuramadın. Vuramadınız. O canını doldurdu oğlum. Ya ne yapıyorsunuz ya? Abi sen öleceksin. Bandaj falan yok mu? Kal sen öyle. Sen de gel şöyle. Güzel, köpek vurdu. İyi vurduk. Cana şunu kesmeliyiz. Bizim Sergeant ölecek ya. Lider ölecek.
Tamamdır. 3 tane kesmeyi başardık şu ana kadar. 2 tane. Pardon. 3 dediğim bir an. Bir an ben de şaşırdım. Abi bizim Rabe yani. Rabe bildiğin biçti ya bir adam. Hop biri daha öldü. Kaç kaldık? 10 mu kaldık? 10 kaldık. Canları az olanlar. Sizi arkaya alalım. Abi 5 tane dev kesmek de yani. <laughs> Kaçabiliriz bu arada savaştan. Sen şöyle gelsene. Evet, Heimrat da öldü. Sen kılıcı çıkarsana. Çek bakayım Arming Sword'unu. Hadi bakalım. Savaş vaktidir. Bunun canı niye bu kadar az ya? <laughs> Abi okçu da giderse var ya bizim ekip. <laughs> Bunlardan kaçılır bu arada. Hatta bizim Haribert tek yolu... Acaba Haribert bunları tek kesebilir mi? Şöyle yapalım. Ben diğer bölüme girmeden önce bir deneyeyim Haribert'le bunları tek kesmeyi. Tek kesebilirsek o savaşı gösteririm size. Değil mi? Aynen. Bak okçuyu arkaya attı. Vuramadı. Hayır hayır, bunları net net keser. Net. Biz arkaya. Sen kaçsana. Gözünü seveyim kaç. Oh, oh no. Oh, Gisbert de gidiyor. Oh. <laughs> Wow. Gidiyoruz. Ama nereye? Hadi bakalım. Savaşacağız. Savaşmadan ölen olmayacak. Hadi bakalım. Bu savaşı net kaybettik bu arada. Ben bir save'e dönelim. Şöyle yapalım. Haribert tek yollayalım.
Bence Haribert tek yollasa kazanır. Ama tek yollayamıyoruz ki. Bak arkadakileri savaştan çıkaralım. Şunları da. Bu ekip. Hadi bakalım 5'e 5. Ama bunun canı az. Şundan dolayı. Oo. Biraz kaçsak kaç gün yenileniyor? 1 ya da 3 gün. O bir günün gelmesi. <laughs> Hadi bakalım. Bir gün geçsin. Bunlar bizi kovalasın. O savaş yapılacak. O kadar pek yaklaşmayalım da. Hep save ala ala ilerleyeceğiz bu arada. Şöyle. Hem belki güzel bir yer bulur şuralarda. Ha bulduk. Sen bekle oğlum bekle. Bak birkaç güne yenileniyoruz, bekle sen. Barbarian River'ların olduğu bir yer var. Raider kampıymış. Rainburg'a doğru bir rotasyon atarız. Bir durdur. Temple varsa dedim. Yokmuş. Devam oğlum. Savunacağız. Aha. Hadi bakalım. Şu düzlüğe bir gidelim de seni ben bir... Aha, buz mağarası. Haribert'i buraya yollar savaştırırız. Yeni Famed eşyamızı alırız o zaman. Gel bakayım gel. Gel ulan gel. 5'e 5 hadi bakalım. Herkes birini kesiyor. İnşallah. Herkesin beklemesine gerek yok. Geçeceğiz. Adamlar gelsin bize. Güzel. Güzel. Bizim orduyu dağıtıyorlar. Hadi bakalım. Vuramadım be. İşte bu. Bak biz üçümüz birine, siz ikiniz diğerine. Galiba yalan oldu taktiğimiz. Galiba 5 kişi alamayacağız. 5 kişi alınmaz. Biz kaçarız. Evet ya kaçarız. O 150 zırhı var. O paşam. Bu ne? O bizim zırhımız. <laughs> Yanlışlıkla bizim Gisbert'in zırhına baktım ya, Heimrad'ın.
Hadi oğlum kır lan. Hadi Haribert, senden ümitliyiz. <clears throat> Oğlum adam hala stun atıyor. Oy. Oy. Çok vuruyor. O bir tanesi öldü bile. Köpek gitti. O Rabi'yi kırıyor. Hadi bakalım herkes bir yeti kesecek hadi. Hatta Haribert 2 kesecek. %38 helal lan, kafaya indirdi. Şunun zırhı patlasın. Kafa zırhını kırın. Olmadı ki bu. Dedim olmadı diye. Çıkar köpeği, gözünü seveyim. Köpek de gitti. Biz save'e dönüyoruz. Bunları kesmeyeceğiz. Kaçacağız. Şöyle yaparız. Bunları kesmez kaçarız. <laughs> Sonra bunları kesmeyip kaçtıktan sonra o buz mağarasını alırız. Önce ekibi tekrar ayarlayalım da. Tamam, böyle oldu. Tamamdır. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi kaçabiliriz. İyi var. Buz mağarası bulduğumuz iyi oldu. Of, görevi hemen tamamlayacağız, ana görevi. Burada bir barbar kampı bulmamız iyi oldu. Bak şu arada birkaç tane barbar yeri var. Hepsini alabiliriz. Bu ne? Rallying Stone of the Elder. Burası özel, özel. Ya bazen konuşamıyorum ben. Özel, özel. <laughs> Burayı kesebiliriz ha. Deneyelim mi? Haribert'i yollayalım. Haribert'i yollayalım. Kessin Haribert onu. Yapabilirsin Haribert, sana güveniyoruz. Hadi bakalım.
Sen kimi kesiyorsun? Haribert'le VS'de şu an. Hadi bakalım büyük adamların savaşı abi. Bizimki bir vuruyor, zırhını parçaladı şu an bizimki. Onun canı yenileniyor bu arada. Oho. Daha ne kadar yenilenecek. Oh, zırhı çok güzel tanklıyor bizimki. Oho. İşte o hiç hasar almadan bizim Haribert kesti. Ve Frozen Slasher'ı aldık. Al Family Items. Bir de Broken Ritual Armor. Çok güzel abi. Buz mağarasını aldık. Buzlu mağarayı. 60-80 olsun. Güzel kılıç. Bizimki kadar iyi değil ama. Bizimki kadar iyi değil. Bir baltalıya bunu verebiliriz. Bak Donbert. Bak daha iyi vurur en azından bizim Donbert. 60-160 arası mı? Evet. Oho 1000 mi? <laughs> Oho, 1000'e satıyoruz bunu. Acaba şey alabilir mi? Aa, hadi bakalım Gisbert. Al bakayım şunu. Bu kılıç olarak mı geçiyor? Cleaver olarak geçiyor. Ama sende balta şeyi var. Artık Cleaver'ı da açarız. Ha, kanama veriyor bu. Oo, bizim adam kanatacak. Gisbert kanatacak. Gisbert'in görevi bu. Bir de bizim Donbert'e şöyle kalkan alalım. O pek böyle iki çift elli silahlı olmuyor ya. Ona bir kalkan kılıç alalım. Kalkan kılıç değil de ne alabiliriz? Mızrak alırız, değil mi? Gün geçsin bu arada şurada. İyi, iyi bölümdü, aksiyonlu bölümdü. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika bir şeye bakacağız. Nasıl 160 istiyoruz ya? Ve 1000 diyor bunu. Bunun değeri 1000 diyor. Yanlış biliyorsun bak. Yanlış biliyor abi. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Aşağıda Discord sunucusu var. Oradan Discord'a katılabilirsiniz. Şu an 9 kişi falan. Yani katılırsanız memnun oluruz. Bir de Hood kazandık. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.